Umre ve hac mehir olarak sayılır mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, mehir mali bir bedeldir. Mali bir bedel olduğu için mal olması gerekir. Ümreye getirmek veya hacca getirmek bir menfaattir.
Evet.
Dolayısıyla bizatihi hac veya ümre mehir olarak değil ama bunların bedeli mehir olarak konuşulabilir. Yani varsayalım bir hac ne kadardır? Şu kadar meblağdır.
Hmm.
Bu kadar bir meblağı sana mehir olarak takdir ettik.
Hani beni hac umreye götüreceksin diye mehir olmaz.
Bu şekilde olmaz. Yani Kur'an-ı Kerim öğretmek üzerine, işte bana fıkıh öğretmek üzere veya bana ders vermek şekliyle dediğimiz menfaata tahallük eden şeylerden mehir olmaz.
Evet. Hmm.
Çünkü neticede bu bir ivazdır. Bir mali bir ivaz olması gerekir.
Evet.
O yüzden bunların mukabilindeki bedelden bahsedilmesi gerekir. Yani hacca getirmek, ümreye getirmek mehir olmaz ama hac bedeli kaç paraysa onu mehir olarak vereceğim veya ümre bedeli kaç paraysa onu mehir olarak vereceğim diyebilir.
Hı hı. Evet.
Ama şöyle de olabilir. Diyelim ki mehir olarak bir rakamdan bahsedildi ve anlaşıldı. Daha sonradan kadın diyebilir ki beni sen ümreye getir, ben ondan feragat edeceğim.
Hı hı.
Beni hacca getir, ben o rakamdan feragat edeceğim.
Evet. Yani diyebilir.
Velev ki o rakam hac bedelinden daha fazla olsa bile.
Hı hı.
Yani bu şekilde olabilir ama evvel emirde hacca getirmek benim mehrim olsun şeklinde olmaz.